Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu orkideleri çiçeklendirme ile alakalı olacak. Malum Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da hava şu an soğuk. Aralık ayındayız. Ve çiçeklerimi gördüğünüz gibi peteklerin önünde tutmak zorundayım. Başka türlü bakacak yerim yok. Önemli olan şu an ışık alması. Şu Ankara soğuğunda güneşin de çok olmadığını düşünecek olursanız orkide çiçeklendirmenin bu aylarda çok zor olabileceğini sizler de farkındasınız. Şu an orkide çiçeklenmek üzere olan yaklaşık 2 aydır hızla beslediğim, suladığım diyeyim orkidelerimi göstereyim. Şu an ki yeni bir dal vermiş olan 3 ve uzamaya başlamış olan 4, 5, toplam 6 tane orkidem çiçek açmak üzere. Diğerleri de ya çiçek verecek ya da vermenin arifesinde arkadaşlar. Orkideyi görmüş olduğunuz bu şu an için kullandığım muzun kabuklarını kullanıyorum. Yumurtanın kabuklarını kullanıyorum. Ve çürümek üzere olana kadar suya geçmesini sağlıyorum arkadaşlar. Orkidenin suyun rengi sarı bir renk alıyor. Sulaması burada çok önemli. Malum petekler yandığından dolayı orkide çok çabuk kurumakta ve bir gün sonra tekrar su istiyor. Ya arkadaşlar tercihimiz kaktüsleri gördüğünüz gibi ya o kısımda orkidelerimize bakacağız. Bu şekilde kenarda baktığımız takdirde de orkidelerin ışık almamasından dolayı çiçeklenmesi çok zor olacaktır. Bunun için yapacağımız şey orkideleri susuz bırakmayacağız. Bunun anlamı ne oluyor? 3 gün, 5 gün ya da günlük. Orkidenin kuruduğunu gördüğümüz anda toprak kısmı baktığınız zaman kökü görmemiz lazım. Çünkü bir kısım orkideler toprakta yani kökler havada olabiliyor. Toprakta kök kalmamış olabiliyor. Bunu özen göstermemiz lazım. Bakın çektiğimiz zaman orkide geliyorsa bu şekilde bu ne demektir? Orkidemiz sağlıklı demektir. Öncelikle orkideyi çiçeklendirmek istiyorsak köklerin olmasını, köklerin daha doğrusu sağlıklı olmasını sağlamamız lazım. Bakın bu az önce bahsettiğim gibi orkide üst kısımda kalmış. Toprak ıslak da olsa bazen sularken toprağın ıslak olmasına dikkat ediyoruz. Toprak ıslak da olsa üst kısım kuruduğu için herhangi bir faydası olmayacak. Bakın bu kökler çıkmış vaziyette. Bunu tutmamın sebebi de arkadaşlar malum orkide çoğaltmak. Orkideyi çoğaltmak, ben hava köklerini özellikle serbest bırakıyorum ve hava köklerini toprağın içine yerleştireceğim zaman ikiye bölerek hava kökleriyle birlikte orkidelerin çoğalmasını sağlıyorum. Burada gördüğünüz gibi yavru orkideler de var. Burada çiçeklendirmeye dönecek olursak en önemli kısım susuz bırakmamak. Orkide kökler hava köklerinden de beslenecek. Bunlara muhakkak hava köklerini de içine alacağımız şekilde sulamamız gerekecek. Bunda düzenli sulamak önemli. Düzenli sulamak orkideyi bakın şöyle hava köklerine gördüğünüz gibi ufak ufak damlalarla, kuru da olsa orkide sulanmış da olsa ufak ufak damlalarla hava köklerine verebiliriz. Bu ne? Uzun süre bakıyorsunuzdur. Orkide canlıdır. Yapraklar bakın, en önemli şey şu. Yay gibi. Bakın geliyorum. Hızla geri geliyorsa orkide çok iyi. Çok mükemmel vaziyettedir. Orkide kendine gelmiştir. Bakın şu yapraklar kendini salmış. Kendini saldığı zaman bilin ki orkidemiz iyi durumda değildir. Ama bakın içten gelen yay gibi olmuş durumda. Bu ne demek arkadaşlar? Öncelikle çiçeklendirmek istiyorsak muhakkak kökleri kendine gelmiş olacak. Bu ne anlama geliyor? Bir, bir buçuk ay, 2 ay orkide köklenmeye başladı. Hava kökleri çoğaldıktan sonra şurada da gördüğünüz gibi orkide hemen bir dal ya da iki dal vermeye başlayacaktır. Benim buradaki amacım şimdi orkidemiz bir dal vermiş vaziyette ve verdikten sonra orkidenin 7 tane tomurcuk çıkartması demek orkidenin açtığını düşündüğünüz zaman mükemmel bir seri oluyor. İkinci dalı vermek istiyorsak muhakkak suladığımız su sadece bir çeşme suyu ya da dinlenmiş bir su olmayacak. Suyun besinli olması gerekiyor. İki dallı. Bir dahaki videoda da orkidelerin bu paylaşmış olduğum halinin sonraki kısımlarını da sizlerle paylaşacağım. Orkideyi dediğim gibi besinli bir suyla beslediğimiz takdirde muhakkak ikinci dalı da ve 7 tomurcuk, 8 tomurcuklu hale gelecektir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi orkide içe doğru kökler gelmiş, girmiş. Dıştaki hava köklerini görüyorsunuz. Onlar da muazzam şekilde hızla büyümüş ve akabinden dalı da vermiş. Siz beslemeye devam ederseniz ikinci dalı da alırsınız. 3 dallı bir orkide. Yani çiçekçilerin üretimleri neden? Sürekli gübreliyorlar arkadaşlar. Uzun süre 6 ayda 7 ayda 8 ayda baktıkları bir orkideden tek dal aldığı zaman ürünleri dedikleri gibi kaliteli, kaliteden kastım 2 dal ya da 3 dal, malum sürekli pahalı olur. O şekilde elde ediyorlar. Sizler de günlük sulayın. Kış aylarında muhakkak ışık almasını, petek yanındaysa kurumalara dikkat edin. Ve çünkü günlük su istiyor. Sizlerin de orkideleri hızla iyileşecek ve dallanacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere.